Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bugünkü videomuzda taassuptan bahsedeceğim. Taassup nedir? Taassubun sonuçları nelerdir? Taassup, batılda, yanlışta inat etmek, ısrar etmek demektir. İslamiyet'te taassup olmaz. Çünkü İslamiyet hak ve hakikatin ifadesidir. Hak dindir. Dolayısıyla bütün ortaya koymuş olduğu meseleler, itikadi, ibadete, ahlaka, hukuka ait bütün meseleler hak ve hakikattır, doğrudur. Dolayısıyla İslamiyet salabeti gerektirir. Yani hakkı müdafaa etmeyi, hakkın yanında durmayı gerektirir ki buna salabet denir. Taassup ise batılda, yanlışta, dalalette ısrar etmek demektir. Dolayısıyla İslam'da taassup yoktur. Hakta sebat vardır. Taassup enaniyet ve gururdan kaynaklanır. Salabet ise hak ve hakikata sahip olmaktan, akıldan, tevazudan kaynaklanan bir hakikattir. İlim ancak mütevazi kalplere iner. Yani mütevazi kalpler ancak ilmi kabul eder. Gurur ve kibir sahibi olan insanlarda hak ve hakikate karşı körlük ve sağırlık olduğu için araştırmaya, akla, mantığa uygun hareket etmeye onların gururları ve taassupları engel olduğu için onlar hak ve hakikati bulamazlar. Dolayısıyla gerçek manada ilim sahibi de olamazlar. Onun için ilimden ve faziletten mahrum kalırlar. Nasıl ki bütün yağan yağmurlar, sular nereye akar? Göllere ve denizlere doğru akar. Aynı onun gibi ilim de mütevazi kalplere doğru akar. Onun için mütevazi olan insan her nerede olursa olsun hak ve hakikati gördüğü zaman ona sahip çıkar, araştırır, aklına mantığına vurur ve doğruyu her yerden alır. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ilim Çin'de de olsa gidin alın. Bakın, İslam'da taassup yok. Ne var? Araştırma var. Hak ve hakikat nerede varsa, ilim nerede varsa oradan almak vardır. Efendim bu Çinlidir, bu Yahudidir, bu Hristiyandır, bu falandır filandır diye hakikatleri ne yapmaz? Bırakmaz. Çünkü yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, hikmet ve ilim müminin yitik malıdır. Nerede bulursa almalıdır. Dolayısıyla İslam alimleri bu hadis-i şerife ittibaen Aristo felsefesini almışlar, mükemmel bir şekilde İslam mantığını geliştirmişler. İslam felsefesini geliştirmişler. Bu Yunan malıdır, bu efendim Hint malıdır, bu Çin malıdır dememişlerdir. Çünkü onlar da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aklı mantığı çalıştırmayı, hak ve hakikat nerede olursa olsun almayı ve bulmayı ne yapar?
ister ve emreder. Bundan dolayı batıl mezheplerde dahi bir hak, dane-i hakikat vardır. O dane-i hakikate dayanarak onlar kalırlar. Öyleyse o dane-i hakikat hakkın ve İslam'ın malıdır. Elbette ki oradaki yanlışları değil, o hakikati almak tevazu gerektirir, araştırma gerektirir, akıl gerektirir, ilim gerektirir. Bunun için Müslümanlar mutaassıp olmazlar. Ancak salabet sahibidirler. Hak ve hakikati nerede olursa olsun bulurlar, alırlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kalbinde zerre kadar kibir olan cennete giremez buyuruyor. Sahabeler soruyorlar, diyorlar ki ya Resulallah, ben güzel konuşmayı ve güzel şık giyinmeyi seviyorum. Bu kibir midir? Peygamberimiz hayır diyor. Kibir, hakkı gördüğü zaman kabul etmemek ve insanları hor ve hakir görmektir buyuruyor. Dolayısıyla insanları hor ve hakir görmeden ve hakkı nerede olursa olsun, nerede olursa olsun, nerede bulursa bulsun kabul etmek İslamiyet'in gereğidir ve tevazunun da gereğidir. Dolayısıyla ilim ve hikmet mütevazi kalplere gelir. Gurur sahipleri kesinlikle ilimden ve hikmetten ve faziletten mahrum kalırlar. Gurur şeytanın yapmış olduğu şeydir. Bakın şeytan gurura kapıldı ve Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden mahrum kaldı. Ama Hz. Adem Aleyhisselam işlemiş olduğu hatadan dolayı özür diledi ve tevazu gösterdi ve kendi kusurunu, eksiğini, noksanını kabul etti ve Cenab-ı Hak'tan ilim ve hidayet istedi. Yüce Allah da onun tevazusuna binaen ona ne yaptı? Nübüvvet gibi önemli bir görevi, bir makamı verdi. Taassubun en dehşetlisi Hristiyanlarda ve Yahudilerde bulunur. Çünkü onlar kendi batıl yanlış inançlarına ne yapıyorlar? Hak ve hakikatmiş gibi sarılıyorlar. O batıl inançlarını, yanlış düşüncelerini müdafaa etmek için her türlü argümanı bulmaya çalışıyorlar. Aynı şekilde taassup batıl mezheplerde olur. Ve bu batıl mezhepler, dalalet yolları mutlaka kendilerinin düşünce ve fikirlerinin doğru olduğunu, kendilerinin düşünceleri dışındaki düşüncelerin batıl olduğunu, yanlış olduğunu, sakın o fikirlere kapılmayın, sakın onlardan istifade etmeyin diye baskı yaparlar. Dolayısıyla taassup insan nereye götürüyor? İstibdad ve baskıya götürüyor. İstibdad ve baskının olduğu yerde elbette ki ilim inkişaf etmez. Onun için İslam'da gurur yoktur, kibir yoktur ve İslam'da taassup yoktur. Çünkü taassup gururdan, kibirden, cehaletten, bu arada cehalet bilmek değil, yanlış bilmektir ve yanlış müdafaa etmektir. İşte taassubun kaynağı da budur. Onun için eğer bir insanın müteassıp bir şekilde, inatçı bir şekilde yanlış düşüncelerini, yanlış fikirlerini savunmaya devam ettiğini görürseniz, onun kibir ve gurur sahibi olduğu ve taassuba kapıldığını anlamış olursunuz.
Evet. İslam'da gurur ve kibir en büyük günahtır. Ve bu insanı her türlü hayırdan mahrum bırakır. Onun için gurur sahipleri ne yaparlar? Kendi kemalatlarını, kendi bilgilerini yeterli görüp başkalarının bilgilerinden istifade etmedikleri için onlar cehalet içerisinde kalırlar. Hak ve hakikati bulamazlar. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Kişi öğrendiği müddetçe alimdir. Biliyorum derse cahildir. Çünkü insanın bilgisi her ne kadar doğru olsa da zaman içerisinde değişen şartlara göre o bilgiyi uygulamak, ondan yeni hükümler çıkarmak için mutlaka gelişen, değişen şartları da öğrenmek lazım. Siz eğer gelişen ve değişen şartları ve içinde bulunduğunuz durumu ve kainattaki tekamül kanununu kabul etmez de eski düşüncenizde inat ederseniz o zaman ne olur? Yine taassuba kapılmış olursunuz ve gerçeği bulamazsınız. Verdiğiniz hükümler de yanlış olur ve buradan cehalet doğar. Onun için kişi bildiği müddetçe alimdir, okuduğu müddetçe, öğrendiği müddetçe alimdir. Biliyorum derse cahildir. Ve işin enteresan tarafı şudur. İmam Gazali diyor ki, ilim, ilim sahiplerini hak ve hakikati görmesine engel olur. Neden? Çünkü bir şeyi bildiğini iddia eden o şeyin hakikatinden mahrum kalır. Dolayısıyla zaman içerisinde ilim inkişaf eder, şartlar değişir, tekamül eder. Siz gelişen ve değişen şartlara göre o bilgilerinizi yenilemezseniz, tazelemezseniz o zaman siz bakın o yeniliklerden istifade edemezsiniz, yeni bilgilerden istifade edemezsiniz. Dolayısıyla yine taassuba kapılmış olursunuz. Onun için taassup insanı gurura ve kibire ve hak ve hakikattan mahrumiyete ve başkalarının ilimlerinden, bilgilerinden istifade etmeye engel olur. Ve taassup baskıyı netice verir ve istibdadın kaynağıdır. Hürriyetin olmadığı yerde de ne ilim, ne fikir, ne teknik teknoloji, ne de iktisadi kalkınma olmaz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.